Selamlar herkese, Samet ben. Amerika'da Şirket.com'da vergi uzmanıyım. Bu videomuzda size Delaware'de LLC'ler için franchise tax nasıl ödenir onu öğreteceğim. Eğer Delaware'de LLC bir şirket kurduysanız her sene 1 Haziran'a kadar franchise tax ödemesi yapmanız gerekiyor. Ödemediğiniz takdirde 200 dolar ceza artı %1,5 gibi faiz ödemeye başlıyorsunuz. Şimdi çok basit bir şekilde Google'a Delaware Franchise Tax Payment yazın. Karşınıza bir sürü reklam vesaire de çıkacak. Hiçbirine aldanmayın. Girmeniz gereken web sitesi corp.delaware.gov. Ben bunun linkini videonun altına da ekleyeceğim. Doğrudan link üzerinden ödeme yapabilirsiniz. Şimdi linkimize tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Burada click here to pay taxes, file annual report diyor. Yani corporation'sanız annual report yapıyorsunuz ama biz burada pay taxes kısmından franchise tax'imizi ödeyeceğiz. Şimdi bir sonraki ekranda ise burada şirketimizin entity file numarasına girmemiz gerekiyor. Halihazırda bunu ezbere bilmiyor olabilirsiniz. Bu da çok büyük bir sorun değil. Şuradan Search for your business name'i seçeceksiniz. Geldiğimizde ben Social Enterprise LLC'yi seçeceğim. Kendi şirketimizi. Bakalım. Buradan şirketimizi de bulalım. Şirketimizi bulduktan sonra burada şirketin kuruluş yılını, burada işte şirketin diğer bilgilerini falan görüyorsunuz. Ama bizim ihtiyacımız olan kısım şuradaki file number. Bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra bir önceki ekrana geri geliyoruz. Şimdi bir önceki ekranda buraya numaramızı yazdık. Numaramızı yazdıktan sonra doğrulama kodunu girmemiz gerekiyor. Girelim. İşlem bu kadar basit. Bu ekrana geldiğinizde de borcunuzu seçerek ödemesini yapabilirsiniz. Ödemesini şu an burada borç gözükmüyor da borcunuzu seçtikten sonra Pay Taxes demeniz yeterli. Başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Bu işlem için hem yüzlerce dolar harcamanıza gerek yok. Çok basit bir işlem. Kendiniz çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında bu franchise tax ödemesiyle ilgili bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak bize yazabilirsiniz. Bazı durumlarda buradaki borç rakamı çok fazla olabiliyor. Bunun çözümüyle ilgili ya da ne yapılmasıyla ilgili sorunuz olursa video yorum olarak yazın ya da amerikadaşirket.com üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bize ulaşabileceğiniz yerler, kanallar ise şuradan iletişim sayfamızı açıyorum. Buradan isterseniz e-mail gönderebilirsiniz. İsterseniz WhatsApp ile, isterseniz de bir görüşme planlayabilirsiniz. Kolaylıkla.